2015 yılında çıkmış işçilikle ilgili bir sorumuzu çözelim burada arkadaşlar. Evet, soru ekranda. 2015 yılının son sınavı 3. döneminde sorulmuş bir sorumuz. Soruyu anlamaya çalışalım öncelikle. ABC işletmesinin 50 nolu yardımcı üretim gider yerinde. Bak nerede çalışıyor? Yardımcı üretim gider yerinde. Asıl üretim değil. İşçi olarak çalışan Ali Hür, Hür Ali, Ekim 2015 ayı normal ve fazla çalışma ücretleri aşağıdaki gibidir. Normal çalışması 1275. Fazla mesaisi 325. Asgari geçimi 135. İşçi ücretlerinden yapılan kesintiler. İşçi ücretlerinden yapılan kesintiler. Yani brüt ücret üzerinden yapılacak kesintileri söylüyor. %20 gelir vergisi. Binde 7,5 damga vergisi. %1 işsizlik. SSK, SGK %14. İşverenden yapılan kesintiler %2 işsizlik, %20,5 SGK kesintisi. Not. Hesaplama kolaylığı bakımından bazı tutarların veya oranların yaklaşık değerleri verilmiştir. Sorunun çözümünde yukarıda verilen bilgiler kullanılır. Ya çok güzel yazmış bunu ya. Yani bunu yazmasının nedeni, yazmasa da biz yine ondan alacaktık da. Ya diyor ki belki uygulamada diyor bu %7,5 değildir. %7,69'dur. İşte uygulamada belki bu %21'dir. %20,5 değildir. Sen diyor onları boş ver diyor. Bunları kullan diyor ya. Çok güzel. İstenenler 55 puan. İnsanın böyle dizlerinin bağı çözülüyor bu 55'i görünce. Lan niye 50 değil? 50 olsaydı bari diğer soru da 50 olurdu. Birini yaparak geçerdim. Şimdi bu soruyu yapamazsan diğer soruyu full yap. 45 alıyorsun kalıyorsun yani. Böyle bir durum da var. Evet, ahlayanlar da var şu anda. Ah ah. Evet, ah ah. Diyor ki A. Bay Ali Hüre Ekim 2015'te ödenecek net ücreti hesaplayın. Net. B. İşveren kesintilerini hesaplayarak Ekim 2015 ayı ücret bordrosunu muhasebeleştirin. Hatırlatıyor bak, işveren kesintisi hesapla diyor, unutma diyor muhasebeleştirirken. Sonra da işte Ekim Kasım 15'teki işçi ücretini, Kasım 23'teki gelir vergisini falan filanın kaydını yap. Şimdi biz A ve B'den A seçeneği yapmadan sorunun çözümünü yapalım. Net ücreti hesaplayın diyor. Şimdi bakın.
Net ücreti bulabilmek için önce neyi hesaplamak lazım arkadaşlar? Brüt ücreti bulmak lazım. Şimdi soruya bakalım. Bu adamın brüt ücreti, normal çalışma karşılığı alacağı ücret ve fazla mesaisi bu adamın alacağı brüt ücret değil midir? Asgari geçim indirimi dediğimiz olay devlet tarafından verilen bir bedeldir. Bizim bir maliyetimiz, brüt olarak hesaplamalara da dikkat alacağımız bir maliyet değildir. O zaman bu adamın aslında brüt ücretini biz kafadan burada buluyoruz. Brüt ücret ne kadar? 1275 artı 325, o da eşittir kaç para? 1600 TL. Doğru mu? Evet. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Sorunun çözümüne bakalım. Bu işçinin A seçeneğindeki net ücretini bulabilmek için önce brüt ücretini hesaplıyoruz. Brüt ücret eşittir 1275 artı 325, o da eşittir 1600 TL. Peki bu 1600 TL üzerinden neleri hesaplayacağız? Adamın istediği net ücretini bulun diyor. Net. Net ücretini hesaplarken brüt ücret üzerinden yapılan bir takım neler vardı? Kesintiler vardı. Bu kesintiler brütten yapılacak kesintilere bakalım. Kesintiler. Brütten yapılacak kesintiler. Ne kesintisi yapacağız biz? İşçi kesintisi yapacağız. İşçinin ne payları vardı soruda? SGK ve işsizlik. İşçi, SGK ve işçi, işsizlik. Bunların hepsi brüt ücret üzerinden hesaplanacak. 1600 üzerinden hem SGK hem de işsizliği hesaplayacağız. Bakalım %14'e %1'miş. %14, %1. Hemen cevapları buradan hesaplamaları yapın. 224'e 16'ymış. 224 TL, 16 TL. Yani işçi ile ilgili yaptığımız kesinti toplamda 240 TL. Gelir vergisi. Gelir vergisini hesaplarken önce neyini hesaplayalım? Matrah. Gelir vergisi matrahı brüt ücret üzerinden eksi 240 liralık işçi payını kesersek geriye kaç kaldı? 1360. Bu 1360 lira üzerinden gelir vergisini hesaplayacağız. Gelir vergimiz 1360 lira üzerinden kaç? %20. Bu da kaç buldunuz? 272 buldunuz. Damga vergisini hesaplayacağız. 1360 lira üzerinden binde 7,5 hesaplamış. Evet. Binde 7,5.
Yani şöyle bir şey aslında. Bunu hesaplarken ne yapıyoruz? 1000'e bölüp 7,5'la çarpıyoruz. Sonuç kaç çıktı? Ha, yanlış oldu. Evet, doğru da brüt ücret üzerinden. Doğru. 1600 yazacağız. Doğru arkadaşlar. Yanlış yazdım. Damga vergisi brüt ücret üzerinden hesaplanır. 1600 çarpı 1000'de 7,5. O da kaç çıktı? 120 mi? 120 olmaması lazım ya. 12 olabilir mi acaba? Çünkü binde. Değil mi? Binde. Evet, 12. Yani 1000'e bölüp 7,5'la çarpacaksınız. Dikkat edin. Bu da sonuçta 284 lira gelir vergisi ve damga vergisi kesintisi. Kesintiler. Toplam ne kadar işçiden kesinti yaptık? Başka bir kesinti yapmayacağız bu adamdan. Kesinti toplamı hemen topladınız 400, yanlış toplamadıysak tabii. Bakın 524 25. Yanlış mı yaptım ben? 524. Başka cevap 1076 ne ya? Ha, bu kesin toplamını buldum. Tamam, neti yazmış arkadaşınız. Soru bize hemen bakalım A seçeneğinde ne soruyordu? Bay Ali Hüre Ekim 2015'te ödenecek net ücreti hesaplayınız diyor A seçeneğinde. Bizim amacımız neti hesaplamaktı. Kesintileri bulduk. Net ücreti bulabilmek için yapacağımız şey brüt ücretten eksi neleri düşelim? Kesintileri düşelim. Peki brüt ücretimiz ne kadar? Toplam 1600 lira eksi. Net ücretimiz ne kadar? 524 lira. O da eşittir 1076 lira. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Net ücretimiz. Peki bir şey soracağım size. Biz net ücretimizi hesaplarken kesintilerimizin hepsini bulduk. Peki bu adamın net ücreti 1076 lira. Değil mi? Bak, net ücreti 1076 lira. Soruya bir daha bakalım. Soru net ücreti hesapla diyor. Aslında net ücret ama hangi ücret ödenecek? Yani bizim aslında net ücretimiz burada 1076 lirayken biz bu adama ödeme yaparken 1076 liranın üzerinde bir de devletin vermiş olduğu neyi eklemek zorundayız? AGİ'yi eklemek zorundayız. Bu net ücret. Ama ödenecek net ücreti bulmak için net ücret, yani ödenecek bedeli bulmak için ödenecek para 1076 lira değil. Ödenecek ücretimiz 1076 artı AGİ'si ne kadar bu adamın? 135.
Eşittir. Kaç çıktı? 1211. Değil mi? İki tane var çünkü. Evet. 1211 TL. Evet. Şu anda biz bu AGİ olayı dediğimiz olay devlet tarafından işçilere verilen bir bedeldir. İşletme açısından bir maliyeti söz konusu değildir. Devletten bunu alır. Evet, A seçeneği bu şekilde toplam brüt ücretten işçi paylarını, gelir vergisi ve damga vergisini düştükten sonra net ücreti buluruz. Varsa asgari geçim indirimi, işçiye ödenecek ücretimiz bunların toplamıyla bulunur. Şimdi gelelim B seçeneğine. İşveren kesintilerini de hesaplayarak Ekim 2015 ayı ücret bordrosunu muhasebeleştiriniz. Bordroyu muhasebeleştireceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. B seçeneği dedik. Şimdi muhasebeleştirme yaparken biliyoruz ki muhasebe kaydında 7 nolu hesaplar veya karşındaki kesintilerle ilgili işlemleri yapacağız. Şimdi bunun muhasebeleştirmesi yapılırken bu adama verdiğimiz brüt ücret, yani toplam brüt ücreti 1600 lira. Aynı zamanda devlet adına bize verilmiş olan bir 135 lira var. Sıraç Mete diyor ki işvereni unuttunuz diyor. Mete şu anda A şıkkındayız bak. A şıkkı bize neyi sordu? Net ücreti sordu. Net ücreti 1076 bulduk. Ödenecek parayla beraber 135. 1211. Burada bir sıkıntımız yok. Eğer B şıkkı sorulmamış olsaydı, bunun muhasebe kaydını yapınız dememiş olsaydı, bu işveren payı işçiye verilecek bir bedel olmadığı için hesaplamayacaktık. Aynen böyle bırakacaktık. Ama B seçeneği sorulduğu için bize, B seçeneğinde de aynen şunu söylediği için işveren payını da hesaplayarak muhasebeleştiriniz zaten söylemiş. Ben şu noktaya değineyim. B seçeneği çok iyi niyetli bir seçenek. Direkt ücret bordrosunu muhasebeleştirseniz deseydi bile biz gene işveren kesintilerini hesaplayacaktık. Çünkü ücret bordrosunu muhasebeleştirirken işveren kendi maliyetlerinin hepsini yazmak zorundadır. İşveren kesintisini de hesaplamak zorundadır. O sebeple A seçeneğinde işveren payı işçiye verilecek bir bedeli içermediğinden dolayı, brüt ücretin içinde de işveren payı olmadığından dolayı hesaplanması gerek olmayan bir unsurdur. Şimdi B seçeneğine geldik. B seçeneğinde işveren payını da hesaplayarak ücret bordrosunu ne yapınız? Muhasebeleştiriniz diyor. Ben bunu muhasebeleştirirken o zaman adamın istediği doğrultuda bir de ne payı varmış? İşveren payı da varmış. İşveren payını muhasebeleştirirken bunun SGK'sı ve işsizliği var. Hangi ücret üzerinden hesaplayacağız bunu? Brüt ücret üzerinden. 1600 lira üzerinden hesaplama yapacağız. 1600 lira üzerinden işverenle ilgili olanlar neymiş? %20,5, %2. Hemen %20,5'unu aldık. %20,5. İşsizlikte %2. %20,5'unu kaç buldunuz? 328. %2'si de kaçmış? 32. Yani işveren payımız toplamda ne kadar? 360 TL.
Şimdi muhasebe kaydına gelelim bunun. Muhasebe kaydına bakalım. Şimdi muhasebe kaydında bana borç sol tarafa yazacağımız hesaplar ve tutarı ne olmalı? Bununla ilgili bilgi vermenizi istiyorum. 730'a yazmalıyız diyor. Kaç lira? Hesap ve yanına kaç lira yazacağımızı da söyleyin. 730.960 demişsiniz. Evet. 730.960. Farklı fikri olan varsa söylesin. Evet, hepinizin fikri herhalde aynı. Hemen doğru söylüyorsunuz. Güzel. Şimdi biz zaten 730 nolu hesaba arkadaşlar, yani genel üretim gideri hesabına yazacağımızı biliyoruz. Niye? Çünkü sorunun başında bu işçilerin nerede çalıştığını söylüyordu? Yardımcı üretim gider yerinde çalışıyordu. O yüzden bir defa 730 nolu hesabın içinde bizim temel olarak neye dikkat etmemiz gerekiyor? Yazacağımız unsurlar neler olacak? Bir defa bu adamların işçi ücretlerini, hangi işçilerin, endirekt işçiliklerin hangi ücretlerini yazacağız? Brüt ücretlerini yazacağız. Değil mi? Brüt ücret. Kaç para brüt ücret? 1600 lira. Bir de aynı zamanda 730 nolu hesaba işletmenin maliyeti olan ne maliyetini yazacağız? İşveren maliyeti. İşveren maliyetini kaç lira bulduk? 360 lira bulduk. Topladığımızda kaç çıktı? 1960 lira çıktı. Peki 1960 lira bu işverene maliyeti genel üretim giderine yazdık. Peki bu adam, hatırlayın, 1600 lira brüt ücretin yanında, değil mi? 1600 lira brüt ücretin yanında bir de 135 lira asgari geçim indirimi ödemiyor muydu? Peki bu asgari geçim indirimi işletme açısından bir maliyet midir? Hayır, değildir. Bu devletten alacağı bir alacaktır. Ve bu hangi hesaba yazılır? Hesap adına da istiyorum. Ha, kodlarını yazıyorsunuz. Bayağı iyisiniz maşallah. Evet, bu devletten alacaktır. Bu devletten alacak sonuçta hangi hesaba yazılıyormuş? Kodunu siz söylüyorsunuz. 136 diğer çeşitli alacaklar. Çok güzel. Bu ne olarak nitelendirilecek? Asgari geçim indirimi. Asgari geçim indirimimiz ne kadar? 135 lira. Öyle değil mi? 360'ın borcunu anında mahsup ediyorsunuz ama muhasebe kaydı açısından çok sağlıklı değil. Yani diğer çeşitli alacakları kapatıp yaparsanız daha iyi olur Hansel. Çünkü o zaman sanki AGİ diye bir şeyi takip etmiş olmuyor. Yani alt hesaplarda takip etmiş oluyorsun. Puan vermeyebilirler evet Ömer. Yani çok sonucu belki bütün olarak etkilemese bile dikkatli olmak lazım. Yani diğer çeşitli alacaktır. Evet, bunu buraya yazdık. Toplam ne kadar yazdık? 135 lira yazdık. Şimdi geldik karşı tarafa yazacağımız rakamlara. 360 nolu hesaba yazacağımız bedel ödenecek vergi ve fonlar içinde gelir vergisi ve damga Vergisi var. Gelir vergisine geldik. Kaç liraydı? 272 lira. Damga vergisi 12 lira. 284. 361 nolu hesap ödenecek sosyal güvenlik kesintileri. Bunlarda ne payları var? İşçi payımız vardı. Kaç liraydı? 240 lira. İşveren payımızı da kaç bulduk? 360 lira. Topladığımızda kaç lira oldu? 600 lira. Geriye kalan kısımda 335 personele borçlar ne çıkması lazım? Evet, alayım. Hesaplamıştık aslında ama tekrar hesaplamanızı istiyorum. Nedir? 1211 lira. Geldik C'ye. C seçeneğine bakalım. ABC işletmesi diyor. 15 Kasım 2015'te işçi ücretlerini, 23 Kasım'da gelir vergilerini, 30 Kasım'da SGK kesintileri banka hesabından ödemiştir. Buna göre Ali Hür'e ilişkin ücret, vergi ve SGK ödemelerinin muhasebe kaydını yapın. İşte bu tam bir muhasebeci sorusu. Sizden bekliyorum C seçeneğini. Önce ne istemiş? Demiş ki 15 Kasım'da işçi ücretlerini ödemiş. Öğrenin bakalım. Borç ve alacak kaydını yazmanı, göstermenizi istiyorum. Şu hesaba şu, şu hesaba şu diye. Evet. 15, 11. Neyse artık. XX. 335 borç 100 alacak demiş. Evet. 335 borç 100 alacak. 335 borç 100 alacak. Evet, 335'e 1211 lira. 102 bankaya 1211 lira. Çok güzel. 335 neydi bu? Personele borçlar. Kaç paraydı? 1211'di. 102 bankalar. O da 1211. Buraya kadar güzel. Şimdi devamında ne istemişti? Hemen bakalım oraya. Demiş ki 23 Kasım'da da ne yapılmış? Gelir vergileri. Gelir vergilerini bir halledelim. Evet. 23 Kasım. 23 Kasım XX. Gelir vergilerini nereye yazdınız? 360. Evet. Çok güzel. İlknur. Çok güzel. Şimdi bir defa gelir vergisi dediğine göre 360 ödenecek vergi ve fonlar. Bakalım ne kadar da ödenecek vergi ve fonlarımız toplamda 284 liraydı. Hemen 284 lirayı aldık. Buraya yazdık. Değil mi?
Devlete ödeyeceğimiz bir borç. Çok güzel. Bakın bazı arkadaşlar alacak taraf için 136 demişler ve 102 demişler. Şimdi soru bize 102 bankalardan ödeme yapın diyor aslında. Bankalardan. Yani 284 yazıp çıkarmamız lazım. Ama bizim devletten diğer çeşitli alacaklar mantığıyla bir alacağımız var. Bunu da buradan mahsup ediyorlar işte. Yani getiriyorsun diyorsun ki 136 diğer çeşitli neyim vardı? Alacağım vardı. Toplam ne kadardı benim alacağım? 135 liraydı. Bunu bir düşeyim. Geriye kalan kısım ise kaç para olarak kalmışsa onu yazayım diyor. Hemen onu da kaç çıkarıyorsunuz? 149. Bankalar hesabından. Evet, çok güzel. Diğer kısma bakalım. Ne istemiş? Bir de ayın 30'unda SGK kesintilerini ödememizi istemiş. Banka hesabından. Yani 30.11 tarihinde XX SGK kesintilerini ödeyelim. Ne diyelim? 361 ödenecek sosyal güvenlik kesintileri. Neler vardı burada? İşçi ve işveren vardı. Bakalım işçi payımız ne kadardı arkadaşlar? 240 liraydı. İşverenimiz 360 liraydı. Toplamda ne kadardı? 600 liraydı. Bunu da 102 bankalar hesabından ödedik. 600. Soru bize 3 ayrı tarihte 15'inde, 23'ünde ve 30'unda yapılacak kaydı ne yapmış sormuş. Yanlış hatırlamıyorsam bu sorunun cevabında böyle tarih marih yazmamıştı. Düz 3 kaydı da alt alta koymuştu. Normalde tarihi yazmak daha mantıklı olur tarihe göre sorduğu için. Evet. Burada kafanıza takılan bir yer var mı? Anlamadığınız bu soruyla ilgili. Anlamayanlar yazsın. İlk defa AGİ'li soru geldi bu arada. Bundan önce bir soru daha çözmüştük. Mesela AGİ dikkate alınmayacaktır diyordu. Tüm işimi 136 bu. Adamlar herhalde iyi niyet olsun diye söylemişler yani AGİ'yi. Bu adamlar zaten muhasebeciler, uygulamada biliyorlardır diye mi sormuş? Biraz finansal muhasebe tarafı ile ilgili soru aslında. Yani maliyet muhasebesini temelde ilgilendiren bir konu değil. Ama sormuş. Evet, sorunuz varsa alayım. Anlamadığınız yeri alayım. Soru dikkat ederseniz 3 aşamalıydı. Net ücreti sordurdu. Evet, kimsenin sorusu yok gördüğüm kadarıyla.